Ay Allah. Üf. Ay ay ay. Canga'nın cookie karamelini deniyorum. Normalde çok almamaya çalışıyorum ama yiyeceğim. Çünkü Canga seviyorum ne yazık ki. Efendime söyleyeyim, ben Canga'nın o klasik olanı zaten seviyorum. Fıstıklısını denemiştim. O da güzeldi. Bakalım bu nasıl? Paketli gıdalara biliyorsunuz çok sıcak değilim. Bir de bunun içinde bunlar yani kimyasal. Ama olsun, arada yenir mi yenir. üç günlük dünya arkadaşlar. O yüzden arada yenir diyelim. Hani çok abartmamak koşuluyla. Üf, çok güzel koktu. Ben normalde cookie, işte karamel, bu tarz şeyleri de çok severim. Ay Allah. Üf. Ay ay ay. Ay ay ay. Hmm, bir şey söyleyeyim mi? Bilmiyorum duyuyor musunuz? Şu an bayağı kıyır kıyır kurabiye. O cookie'si geliyor. Karameli çok baskın olduğunda o kıyır kıyır kurabiye hamuru yediğinin şeyi geliyor, sesi. Tadı gelmiyor pek. Çünkü karamel geliyor. Yani fıstıklısındaki karamel gibi aslında karameli. Çok böyle ekstra da, ekstra da karamel yok gibi. Yani ikisinde de karamel bence çok yoğundu. O içindeki yoğunluktan bahsediyorum. Ama cookie'nin o çiğnemedeki hissi müko. Ya yine de klasiği bence daha iyi ya. Yok. Buna da altı altı buçuktan altı altı buçuk veriyorum ya. Mm-mm. Diğeri daha iyi. Fıstıklı da fıstık tadı mesela buram buram geliyordu. O yüzden diğeri daha iyi diyorum.